Bugün günlerden Boyabat. BOYABAT'TA Ajans Sinop mikrofonlarını vatandaşlara uzatacağız. Seçimlerle ilgili neler söyleyecekler hep birlikte dinleyelim.
14 Mayıs'ta alırız abi, Tayyip Erdoğan diyoruz biz.
Ben Tayyipçiyim. AK Partiliyim abi.
Sistemin değişmesi lazım. Görüyoruz işte hayatı. Her taraf pahalı. Değişmesi lazım. 20 senedir başımızda, yeter artık. Başımızda yöneticilerden kaynaklanan şeyler bunlar. Mazotu artırırsa, gübre fiyatını artırırsa ne olacak? Haliyle ürünler de artacak. Ya buna bir çözüm getirmesi lazım. Bir kere konuşma tarzları yanlış. Böyle küfürlü müfürlü biz daha bu zamana kadar ben hiçbir liderden küfür görmedik. Bir liderlere yakışmayacak sözler.
Bu hükümet bence iyi.
Biz Tayyip'ten başkasını bilmiyoruz.
Tayyip gittiğinde piyasa bitti. Bolluk bereket içinde yaşıyoruz. Her şey pahalı deniliyor. Kafayı kullanacaksın. Ben eğer eşarba, kapalılığa önem veriyorsam, benim için önemliyse, değeri varsa bunu unutmamam lazım. Tayyip'ten başka bir yere oy verirsem Allah bile iyi demez bana.
Rahmetli Menderes'ten beri onu da takip ediyor. O da onu takip ediyor. Benim söyleyeceğim bu. Ya AK Parti diyorum, başka bir şey demem. Bana çalışan adam lazım.
Abi eskisi olması lazım Tayyip Bey ya. Pazar hiç yok. Satış aha görüyorsun, oturuyoruz. Böyle mi olacak Ramazan gününde? Pahalılık da var, millette para da yok. Yine alacak yine alır.
Ha, değişimin şart olduğunu söylüyorum. Neden? Ekonomik durum. Ben emekliyim, mühendisim. Aldığım para 7200 lira. 7200 lirayla ay başını nasıl getireceğimi düşünün. İstanbul'da oturuyordum, köye yerleştim. Köyde bile geçinemiyorum şu anda. Hayat pahalılığı yok mu diyelim şimdi? Yani hayat pahalılığı elbette var. Vallahi toplumun eğitim durumuna bağlı olan bir şey. Toplum eğer kendi sıkıntısını görüp de bir değişim istiyorsa mutlaka ki değişim şart. Ama yok biz bu şekilde iyiyiz diyorlarsa bu toplum içinde yapacak hiçbir şey yok.
Ülkenin geleceği için, Türkiye'mizin bekası için AK diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Ya Cumhurbaşkanından başka daha yani gerek var mı? Ülke yani istikrar için, ülke için, her şey için Cumhurbaşkanı diyoruz. Başka bir şey yok.
Vallahi AK Parti alır gibi geliyor bana. AK Parti'nin çok hizmetleri vardı onun için. Memnunum, çok çok memnunum. Ben engelliyim ayrıca. Engellilere çok imkanlar tanıyor, sunuyor yani açıkçası. Ben yıllarca hep AK Parti'ye oy vermişim. Şimdi hala da yine de veririm yani.
Memleketimize, vatanımıza hayırlı olsun diyoruz. Görüş bildirmiyoruz şu anda. Herkesin gönlünde bir aslan yatar. Hayırlısı olsun diyoruz. Hayat pahalılığından biraz şikayetçiyiz. Biraz değil de tam şikayetçiyiz aslında. Ortalığın düzelmesini istiyoruz. Ekonomimiz, pazar halini görüyorsunuz. Her şey pahalı. Bunların düzelmesini istiyoruz artık kim gelirse başa. Geçen seneye bakarak %200'lerin üstünde her şey fiyatları. O yüzden hükümetten biraz şikayetçi millet şu anda.
Pahalılığına bir şey çare bulunsun, başka bir şey istemiyor.
Tayyip Erdoğan alır. Ekonomiden doğru. Vallahi şu anda seçim bence şaka konuşuyoruz da ortada yani şu andaki seçim. Muhalefetin başarısızlığından. Ama ekonomi konusunda biraz bu sefer muhalefet iktidar şey yaptı yani sırta kaldığı için büyük ihtimal karşı taraf muhalefet biraz zorlayacak bu sefer seçimi. Büyük ihtimal şu anda eğer böyle devam ederse muhalefet bir iki puan önde gibi geliyor bana.
Hangi partiye oy vereceğini dersen Zafer Partisi'ne vereceğiz.
Niye vereceğiz dersen, Suriyeli meselesini biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük sorunu bence o. Göçmen sorunu tabii canım. 11 milyon vatandaş var. 11 milyon ne demek? Şimdi devlet, hükümet 11 milyon insanı besliyor. Kendimize bakamıyoruz ki biz ona besleyelim. 11 milyon insan beslemesi emekliye zarar var. Halka zarar, herkese zarar var yani.
Evet, Tayyip kazanacak benim. Benim başkanım o. Ben her zaman seviyorum başkanımı.
Herkes hakkında hayırlısı olsun. Ya sandıktan öncesi de aynı, sonrası da aynı olacak. Değişmeyecek yani bu. Ben Erdoğan'ı düşünüyorum. Kazanan Allah koysa. Ben başım gözüm üstte Erdoğan'a ses veririm.
Biz Güçlü'den yanayız. Yani. Güçlü kim ise o. AK Parti güçlü abi. Kazan abi.
Ben de AK Particiyim. Abi hepsinin en iyisi o. Ekonomi dört dörtlük abi, hiçbir şey yok. Şükürler olsun.
Abi hepsini yaptık ya. Yapmadığımız kaldı mı abi memlekete? Yolu, izini, helikopterini, EYT'sini ne kaldı geriye abi? 8 sene önce kaza yaptım. Helikopterden gittim abi. Helikopterden gönderdiler beni. Tamam, domatesin fiyat kağıdını kaldır oğlum buraya. Bu domatesin fiyatı 10 lira abi. Bu hangi ay abi? 4. ay. Patlıcanın fiyat kağıdını ver o. Kaç para abi? 20 lira abi. Bu ayda 20 lira abi. Elma kaç para? Elmanın kağıdını kaldır oğlum. Al da gel elmanın kağıdını. Elma da 10 lira abi. Abi çay 5 lira 4 lira ya. Çok lükse gitmeye gerek yok abi. Aynı çay her tarafta içiyorsun. Tayyip uzun adam abi. Daha ilerisi yok.
Ben şahsen oyumu AK Parti'den yana kullanacağım. Çünkü gerçekten sevdiğimiz ve rahat yaşayabildiğimiz bir ülkede yaşıyoruz.
Herkes bir kararsızlık içinde. Ki genelde belli de ekonomik biraz pahalılık var. Vatandaş biraz zorluk içinde. Yani çok zor. Özellikle marketler. Bu marketler, kasap çok fena bir şekilde vatandaş zorlanıyor.
Ben valla şimdi tam böyle yarı yarıya gibi geliyor. HADEP'le birleşti ya bu Kılıçdaroğlu. Puanları düştü ama inşallah ben belki alır diyorum %3. Tayyip Erdoğan. Alması lazım yani hem. Çünkü yaptıklarına göre alması lazım.
AK Parti'ye oy vereceğim baba. Gelişim sağlıyor abi.
Hayırlı olsun yani, İnşallah hak eder kazanır. Yani şu anda bir şey göremiyorum.
Ben AK Partiliyim, ona vereceğim. Memnunum. Bak bolluğa ne güzel her şey. Kriz falan yok. Oyunculara git bak şimdi. Giremiyorsun içeri, dolu. Kriz falan yok. Yalan.
Temennimiz AK Parti'nin tekrar yeniden iktidara gelmesi. Memnunuz. Her şey çok güzel bence. Ekonomi de yok yani. Her şey endekslendi yeniden.
AK Parti alır yine.
Pazarın durumu, eski alım gücü yok. Yani rakamlar yükseldiği halde kredi kartı çekiyoruz şu an. Ona rağmen yani hala alımlar düşük. Siyaset üzerinde şu an düşünmüyorum. Yani takip etmiyorum.
Biz AK Parti'yi destekliyoruz. CHP oyumuzu kullanıyoruz. Cumhurbaşkanlığında da Tayyip Bey'i destekliyoruz. Hayat pahalılığı var. Ya fırsatçılık da var, hayat pahalılığı da var genelde.
Bak şöyle söyleyeyim. Bak şuradaki ortamı görüyoruz. Biz halka sormaya bile utanıyoruz. Kime oy vereceğiz? Eskiden bir sorabiliyorduk. Ama şimdi pazara baktığım zaman kimseye soramıyoruz ki. Büyük şehirlerde yansıyacak. Aleyhine yansıyacak. Lehine yansımayacak.
AK Partiliyiz abi biz. AK Parti her işi yapıyor. Tüm dünya şu an AK Parti'yi savunurken, konuşurken biz tutup da kime verelim? Dünya 5'ten büyüktür dedi.
Hiçbirisine vermeyeceğim. Çünkü onlar vatandaşı düşünmüyorlar. Hep kendilerini düşünüyorlar. Hazineden aldılar cukkayı. Orada burada yiyorlar. Hiçbirisinin anlatmasına gerek yok gezerek. Televizyondan bize anlatsınlar. Biz zaten hepsini tanıyoruz onları.
Seçim için, Türkiye için en güzelinin olmasını isteyen kişiler yapsın. Daha doğrusu ya geç nesil gelsin artık. Yani bazı şeylerin değişmesi lazım. Şartlar ve durumlar kötü yani Türkiye adına. Ben kendi ülkemde mülteci gibi duruyorum yani, yanlış anlamayın. Yabancısı geliyor, bizim kendi ülkemizde biz göçmen gibi duruyoruz yani. Hayat pahalılığı da var, fırsatçı da var. Bunların son olması için bazı şeylerin değişmesi lazım. Geç, dinamik, çalışkan yani çalışkan önceliği Türkiye'yi düşünen kişilerin gelmesini isterim.
Abi ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim yani Recep Tayyip Erdoğan'dan Sayın Cumhurbaşkanı başka yani bu işi yapacak varsa, bu devletin başını bu şekilde yönetecek varsa geçsin diyoruz abi. Hani diğer partileri görüyoruz. Kılıçdaroğlu mesela PKK ile aynı masaya oturuyor. Hani ne anlaşma yaptı, ne yaptı, hani ne yaptığını göremiyoruz. Hani hepsi şu açıdan baktığın zaman abi diğer taraftan hani bir yönetime geldiği zaman hani gelse bile yani yapacağı bir iş yok yani. Yani geçim açısından ekonomiye geldiğin zaman marketlere her şeyi görüyoruz abi. En ufak aldığın zaman abi bugün 1000 liradan aşağı çıkamıyoruz. Kazanacak kişi belli abi, Recep Tayyip Erdoğan.
İnşallah hayırlısı olur diyeyim. Fırsatçılık da var, pahalılık da var. Bence yansır diyorum. Vallahi değişiklik olup olmayacağını bilemiyorum. İnşallah olur diyorum. İnşallah da değişeceğine inanıyorum.
Abi vereceğimiz belli ya. Tayyip, başka yok yani.
Ben Tayyip Erdoğan diyorum. Başka bir şey demiyorum yani.
20 sene yönetiyor. Bir kötülüğünü gördün mü? Bu Türkiye Cumhuriyeti böyle miydi? Türkiye Cumhuriyeti ta ayağa uçtu. Erdoğan önemli değil. Önemli vatan. Tamam Erdoğan 20 senedir yapmış ama başka bir adam daha yok yanına. Olsa da verelim.
20 senedir Tayyipçiyiz biz. Ondan başka Türkiye yönetecek yok ki.
Ya biraz da Kılıçdaroğlu'nu deneyelim yani. Çünkü bunu hep denedik. Ha, hayat pahalılığından kardeşim bir kilo domates 25-30 lira. Alamıyoruz. Bir de onu deneyelim. Ben hayat pahalılığından tarafa dertliyim yani. Bir de onu deneyelim abi. Dünyanın sonu değil ya ya.
Ben Tayyip'ten başkasına gitmem diyor.
O ondan güzel, o ondan güzel. Ona Kemal diyor, ona Tayyip diyor. Vallahi kimse kazanır kazansın. Allah ben kazanmayın da kim kazansa kazansın. Herkes cebini düşünüyor. Herkes cep cep. Ha çok ucuz. Hiç pahalılık yok. Memnun mu? Bir kilo kıyma be siyah kadar bir kilo kıyma 300 kağıt.
Tayyip'i seviyoruz biz. Tayyip'e vereceğiz oyunu. Her şey bolluk, her şey, her şey. Para yok diyorlar millet, paranın hesabı yok. Ömrümüzden alsın, Tayyip'e versin, bizim canımızdan alsın.
Biz seçimde Tayyip, başka bizim şeyimiz yok. Çıkar yolumuz yok yani. Vallahi hayat pahalılığı yok.
Vallahi şu an kararsızım, kime vereceğimi bilmiyorum ama tam sandığa gittim mi karar vereceğim. Hayat pahalılığından oyları değişebilirmiş.
Erdoğan diyen adam gibi adam.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim, reise vereceğim. Bakına bakıyor, kakına bakıyor, bakmaya bakıyor. Fırsatçılık var, hayat pahalılığı yok. Hayat pahalılığı o da niye herkesin sepetlerini, adamın elindeki sepetleri getirmiyor bile. Arabası doluyor, taşıyor bile. Evet, ben ona vereceğim.
Çok çalışan kazanır.
Hepsi çalışıyor. Hepsi yalancı onların. Hiçbirisi doğru değil.
Hocam tek kelimeyle yine baharlar gelecek. Her şey çok güzel olacak. Fırsatçılık yok, hayat pahalılığı var. Çiftçimizin şeyimizin girdileri %300, %400 arttı. Sen bakma bu şey yapanlar yok fırsatı şu bu. Bir yerlerden herhalde makarna alıyorlardır, bir şeyler alıyorlardır. Değişmeli de artık. Tabii ki şu anda güzel birlik oluşturan Millet İttifakı gelmeli. Kim gelecek? Tertemiz bir insan hocam ya.
Yani gayri değişmesi lazım. 20 senedir millet kan ağlıyor yani. Arabayı boşa atmış, ben emekliyim. 7,5 yapmış aylığımı. 5,5 benim neyime yetiyor? Yetiyordu. 7,5 yaptı. Niye yapıyor? Seçim yatırımı için yapıyor. Bize hep ne deneyelim abi.
Vallahi abi şu anda AK Parti daha önde görüyoruz. Devleti, millet için uğraşma çok yani. Hizmetleri güzel.
Kafa kafaya gider. <laughs> İkisi kafa kafaya gider yani. Standart ya. Pahalı var tabii illaki. Devalüasyon var yani illaki yansır. Ama ne kadar ki yansır? Yani köylü kesime yansımaz. Onlar belli şeysi ama illaki böyle esnaf gibi yani çarşı, şehirde yaşayan insanlara zorluyor yani.
Bence ne götürür? Tayyip Erdoğan götürür. İnsanlığından yana.
AK Parti.
Kazanır yani.
Kazanacağız dayı. Kazanacağız dayı, kazanacağız. AK Parti kazanacak.
Yola devam. Geçmişi bildiğimiz için yola devam ediyoruz. AK Parti.
Reisle devam ya. Görüyoruz yani kaç yıldır şey ettiğini.
AKP abi. Devam. Türkiye'nin istikrarı için. Öbür tarafının verdiği söze bir güven yok. Yani verdiği sözün arkasında duracak bir toplum şey yok yani parti olarak. Ne bileyim ben Türkiye için istikrar diyorum.
Abi hayırlı olsun. Şu andan kazandık yani Tayyip. Ya kafamız yatıyor, uyuyor. Türkiye yönetiyor. Türkiye'nin yana gidişi belli yani.
Tayyip Erdoğan. Bankamatiğe gidiyoruz, paramızı veriyorlar. Ben zamanında buraya benzine girdim de bir kaşık benzin almadan köye gittim. Şimdi hepsi bol Allah'a şükür.
Ben Tayyip Erdoğan'a oy vermiyorum. AK Parti CHP vereceğim. CHP bir de CHP'yi deneyeceğiz. 20 senede gördük. Yaptıkları her şeyini gördük. Bundan sonra da CHP'yi deneyeceğiz.
Devam abi ya. Ondan iyisi yok şu anda. Bir tur daha bakacağız.
AK Parti. Bundan iyisi yok işte.
Kardeşim sonuna kadar AK Parti. Kardeşim daha bu ülkenin bu güzelliği, bu herkes hayatından memnun. Zillet İttifakı'na mı oy vereceğiz? AK Parti reis, reis, reis kardeşim. Bu kadar basit.
Seviyoruz onu. Seviyoruz onu. Tayyip'i seviyoruz. AK Partiliyiz.
Tayyip Erdoğan kazanacak tabii ya. Daha üstü var mı? Kılıçdaroğlu iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Evet ben AK Partiliyim.
Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını savunan, Atatürkçülüğü savunan tek adam Recep Tayyip Erdoğan'dır. Atatürk düşmanı istiyorsan Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Polisimize, şeyimize kurşun sıkanın pis peşine biz gitmeyiz. AK Parti.
AK Parti alır, biz başka birisini tanımıyoruz. Çalışıyor, alıyor.
Tayyip kazanır gene.